Cübbeli, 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 sen eğer ki o büyük günden önce, fetih gününden önce Allah'tan başka galip yoktur. Hakimiyet Allah'ındır. Elbette ki o her şeyi gören, işiten, kuşatandır. Ey cübbeli, ey iftira üzerine iftira atan, ey kendiyle çeliştiği halde hala kendini bir halt zanneden insan. Tövbe edersen dinde kardeşiz. Belki en değerli yoldaşlar oluruz ama şu halinle bil ki ele geçirilirsen, üstünlük sağlanırsa çok güzel bir sopa hak ettin. <laughs> Yani en son o iftira da artık bardağı fazlasıyla taşırdı. Biz dua ettik. İşte Ayasofya açıldı. O cami açıldı. Şu gaz bulundu. Delilini getir. Yoksa Allah'a attığın iftira, zaten zalimlerdensin. Bu şekilde ölürsen bir sürü yalanlarla beraber cehennem olacaksın ve güzel bir sopayı hak ettin. Eğer ki sana hak tamamen galip gelmeden tövbe edersen müstesna güzel bir sopayı hak ettin. Hakimiyet Allah'ındır. Elbette hüküm Allah'ındır. Ancak Allah'ın hükmünü uygularsın. Yeğenim ne yapıyorsun? Kavun mu götürüyorsun? He maşallah. Videoda kapanmamış. Bunu da götüreyim. Övgü alemlerin Rabbinedir. İman edenler hakkın etrafında toplanalım. Bu Kemalistler, bu kendine tarikat diyen zırvalar, bunların cesaret diye bir şeyleri yok. Bunlar korkağın ötleğin tekidir. Ancak bir takım cesaret gibi görünen onlar şeyler ancak onların Müslümanların, gerçek Müslümanların sünepeliğinden kaynaklanıyor. Biz gerçeği fark ettiğimizde onlar elbette ki sönüp gideceklerdir. Başka çareleri yoktur. Hakimiyet Allah'ındır.